Yani böyle belediye bir, bir yer göstermiş, oraya dökmüşler falan böyle. İşte bu biraz insanları yoruyor, çevre kirliliği yapıyor. Yani bu görsel kirliliği istemiyoruz. Bu görsel kirliliği de istemiyoruz. Yani bunlar e, hoş şeyler değil. Yani zeytinin atıklarının derelerde, denizlerde işi yok. Bunlar değerlendirilebilir şeyler. Hem karasu açısından değerlendirilebilir hem de pirina açısından değerlendirilebilir. Zaten iki faz olduğu için bu cıvık pirina e, suyla böyle dereye kayıyor, geçip gidiyor. Şimdi zeytinyağı, e, zeytin meyvelerinden elde edilen hiçbir kimyasal işlem görmeden tüketilen bir sıvı yağ. Pirina yağı da yine organik çözücüler ve fiziksel yöntemlerle elde edilen ve zeytinyağının türevi olan e, bir yağdır. Başka yağla da karıştırma. Rafine pirina yağı kızartmalardaki kullanabilecek en yanmaz sıhhatli yağdır. E tabi bundan mesela karasu pirina'nın içerisinde çekirdek var. Bu çekirdekten de biyoplastik var. Yani şuna dokundum mesela, ben bunu gördüm. Yani bu e, devam ediyor bu süreç, e, sizi de belli bir noktaya getirir. Ve e, pirinanın bileşikleri etkisi baktığınız zaman önemli bir biyokütledir pirina. Düşük maliyetle oldukça büyük maliyetlerle şeyde miktarlarda elde edilebiliyor ve küçük kükürt içermediği için alternatif yakıtlarda. Bunlardan işte mesela pelet yapılabilir. Bunlar yine hayvan yemi olarak kullanılabilir. Bunları yine alıp şeyde kompost yapımında kullanabilirsiniz. Yani aslında enerjide e, verimli ve uygun. Bir de üstüne üstelik bu e, çekirdek pirina yaktığınızda da kül miktarı da e, ton başına elli kilo muydu neydi? E, oralara düşüyor. Yani çok düşük bir e, şeyde yüzde beş civarında bir e, kalan kül oranı var. Nasıl elde ediliyor? E, pirinayı alıyorsunuz. Pirinanın e, bünyesindeki sıvıyı önce el, alabilmek için kurutuyorsunuz. Sonra yağ çözücü bir solventle e, bunu e, çözgenin içerisine atıyorsunuz. Orada bir misella oluşturuyorsunuz. Bunun adı hekzan ve e, farklı ülkelerde farklı şekilde teknolojiler var. E, biz de hekzanı alıyoruz, şeyin içerisine koyuyoruz, yüksek basınçla bunu gezdiriyoruz. Artık hekzan yavaş yavaş yağı almamaya başladığı zaman da e, otomatik olarak pirinayı e, dinlendirmeye alıyoruz. Ondan sonra içerisindeki basıncı, suyu ayarladıktan sonra patlatma yapıyoruz. Genelde bizim böyle yandan patlatmalı sistemler. Pirina fabrikasına gittiğimizde de zaten siz bunu göreceksiniz. E, yemeklik pirina üretiminde İtalya, İspanya, Yunanistan, Portekiz var. Türkiye henüz bu noktada istatistiklerde değil. Peki biz ne yapıyoruz bunu? Evimize alıp barbunya plaki mi yapıyoruz pirina yağından? Tabii ki de hayır. Biz de genelde karışık yağcılar bunu tağşişte kullanıyorlar.
Burada ahlaklı adamlar pirina yağını alsalar, pirina yağını pirina yağı diye bir ayrı sınıfta satsalar daha çok sektör para kazanır. En azından tağşişçilerin eline geçmesi engellemiş olur. Bizim yemeklikte sorunlarımız pirinanın çok bekletilmesi, farklı sistemlerdeki zeytinyağlarının üretilmesi, bir de eski makineler, ama bu artık yavaş yavaş yenileştik. Yeni bir pirina düzeneğine geçtik ve gayet de güzel bir şekilde yüzde altmış beş yetmiş beş oranında nemli pirinaları üretebiliyoruz. Daha önceki derslerinizde zaten siz e, şeyi öğrenmiştiniz. Zeytinin içerisinden yüz kilo zeytinden ne kadar girdi, ne kadar çıktı, bunu bildiğiniz için de pirina yağında aslında baktığınızda yüzde iki yağ bırakılıyor, makine bırakıyor. Bizim şey şansımız yok, alma durumumuz söz konusu değil. Yani şöyle geniş anlamda şey verirsem bir sekiz ile iki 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 üç arasında pirinamızda yağ kalıyor zaten. Bu makinaların normal resmi verileri. O yüzden de burada ciddi bir yağlı pirina kalıyor elimizde. Bu yağlı pirinayı önce yağsı şeysiz e, kuru pirinaya çeviriyoruz. Sonra içindeki yağı alıp yağsız pirinaya döndürebiliyoruz. E, dünyanın her yerinde, daha doğrusu zeytin yetiştiren her yerde bu yağı çok güzel güzel kullanıyorlar. E, ama biz bunu e, bir türlü değerlendiremiyoruz ve bunu anlatamadık. Yemeklik olarak kullanabiliriz, sabunluk yağı olarak kullanabiliriz, katı yakıt olarak kullanabiliriz, hayvan yemi olarak kullanabiliriz. E, fermantasyon yoluyla aktif karbon, metanol, asetik karbon gibi birçok şeyde kullanabiliriz. Ve e, ülkenin içerisine baktığınızda e, bizim e, dışarıdan zaten enerji ihtiyacımız da olduğu için de bizim e, lignit kömürü yerine e, pirinayı kullanabiliriz. Hoş, artık her yere doğal gaz geldiği için de ya ben buna karşı olmakla birlikte köylere kadar Edremit'te e, doğal gaz geldi. Bu kadar da gerek yok. E, o yüzden pirinayı kullanabilirdik diye düşünüyorum. E, kalifer sistemleri zaten buna uyumlu. Burası pirina atılmış e, zeytinliklerden bir tanesi. Buralarda pirina attığınızda aslında bir toprağın e, temel ve fiziksel özelliklerini olumlu yönde arttırmış oluyorsunuz.
Yani
Gübre olarak atabiliyoruz zaten. Yağı alınmış, yağı alınmış şeyleri çok rahatlıkla kullanabiliyorsunuz. Aslında toprağınızın organik madde ihtiyacına bakaraktan dekara en fazla iki ton kadar verebilirsiniz çok rahatlıkla. Ee, pirina yağı üç çeşit, ham yağ, ham rafine yağ, bir de karma olarak üç çeşit. Ham direkt artık e, hiç rafineye girmeden ne üretildiyse bu biraz yüksek asitli oluyor. Rafine, e, rafine fabrikasından çıktığı zaman da e, oleik asit cinsinden e, serbest yağ asitli sıfır nokta üç olan yağlardır. Bir de karma pirina, e, o da bir grama kadar olan yemeklik olarak kullanılabilen yağlardan bir tanesi.
E, biz aslında bunu değerlendiremiyoruz. Türk Gıda Kodeksi'nde olmasına rağmen, Türkiye'nin nüfusu bunlara yeterli olmasına rağmen denetleme sistemlerinin yaygın olmaması nedeniyle tağşişte kullanıldığı için de pirina yağını insanlar e, kötü gözle görüyorlar. E, ve yemeklik olarak kullandırmamız, özellikle kızartmalarda bunu kullandırmamız gerekiyor. Ve e, tekniğine uygun pirinayı alıp kurutup bundan fabrikada ürün elde ettiğimizde tam kapasite çalıştığımızda aslında çok daha iyi şeylere geliyor. Burası şu an benim fotoğrafı çektiğim yer otel. Burası İstanbul'un, şey İspanya'nın e, Beyazıt kentinin girişinde sezon boyu çalışıyor bu tesis. E, ve ben e, fabrikada e, yani buradaki tesisi azıcık şöyle bir gezdik. Ama esas şeye sorduk, otelcilere sorduk. Dedik ki siz bu fabrikadan rahatsız mısınız? Olur mu? Burası zeytin memleketi dediler. Bizim Ayvalık'taki fabrikadan insanlar çok rahatsız. Böyle bir te, e, tuhaf bir durum söz konusu. Dünyada da pirina yağı söz konusu. Eğer siz pirina yağıyla zeytinyağını ayırırsanız ve pirina yağını zeytinyağını satan ahlaklı adamlar satarsa o zaman zaten taş işte bunlar kullanamayacakları için e, işte hiç bu kadar analizlere vesaire ihtiyacımız olmayacak. Bazı fabrikalarda iki fazın arkasında pirina tesisleri var. E, pirina alıyorlar. E, ve e, burada aldıklarında iki faz pirinanı e, getirip tekrar yeniden bir daha sıkıyorlar. Buna ikinci ekstraksiyon veya dekantör yağı olarak geçiyor. Henüz yönetmelikte yok ama yönetmeliğe girmesi için çaba harcamamız gerekiyor. Yani pirinadan yem yapmak mümkündür. Pirina hayvan yemi olarak çok rahatlıkla kullanabilir ama tek başına değil. E, fermentasyon aktiviteleri yapabilirsiniz. Bakteri şeyi yapabilirsiniz. Önemli olan siz burada ne yapacaksınız? E, yani her işte beş Haziran Dünya Çevre Günü'nde e, tarıma dayalı bir sanayiyi zeytinyağının başkenti olarak atfedilen bir ilçenin şeyinde bunu şey yapmak çok doğru değil. E, yani doğaya zararı, havaya zararı, o zaman doğaya ve havaya zarar veriyorsa lütfen önce telefonlarınızı bırakın. Ondan sonra evlerinizdeki enerjileri bırakın. Atınızdan gidin, arabaya binmeyin. Yani böyle e, hani bu işler e, çevre kirliliği diye söylediğinizde zaten burada e, pirina fabrikası zaten çevreci bir durumdur. E, ayrıca ekonomiye de katkı sağlamaktadır. Sorusu olan var mı?